Abi acele et. Babam banyoda düştü. Çok kötü yaralandı. Lütfen acele et.
Doktoru aradın mı?
Evet, yengem doktoru aradı.
Kaymadan önce hiç ağrıdan şikayet etti mi acaba?
Evet, doktor bey, elleri bir süredir ara ara titriyor.
Neden kimse bana bunu söylemedi?
Abi sen Mumbai'deydin. Seni nasıl rahatsız edebilirdik?
Beni arayabilirdin.
Sen telefonlarımızı açmadın, nasıl ulaşalım?
Buyurun. Bu testleri yaptırın. İlaç da yazdım.
Kötü mü yaralanmış? İyi olacak mı?
Düşmeden çok sağ elinin ve bacağının hareketlerinin azalmasından, eklemlerinin sıkıntısından rahatsız. Testler de bunun için zaten.
Çok, çok mu ciddi?
Hayır, hayır, öyle bir şey değil. Henüz endişelenecek bir şey yok. Raporlar gelsin ancak ondan sonra söyleyebilirim. Vitamin eksikliğinden kaynaklanıyor olabileceğini düşünüyorum. Bunun için de ilaç yazdım. Bir çeşit felç de olabilir. Sizin de tahmin edeceğiniz gibi uzun bir tedavi olacak. Sıkıntılı bir süreç. En nihayetinde yaşlılıktan dolayı. İzninizle.
Lütfen endişelenme. Doktorların abartmak gibi bir huyu vardır. Göreceksin testler de düzgün çıkacak. Sadece vitamin eksikliğindendir. Başka ne olacak ki söyler misin? Bazı ilaçlar yazacak ve sen de iyi olacaksın. Babam yaşlandıysa ne olmuş? Kalbi hala genç.
Haklısın oğlum. Bu yaşımda bile yolda yürürken hala kadınlar dönüp bana bakıyor.
Kim o cadı? Bana onu tarif et hemen. Sana kem gözle bakmış olmalı.
Çok haklısın anne. Onu nazarlardan sakın. Sonuçlar gelmeden ayaklanacağından eminim.
Gördün mü Suhan? Oğlun Rac'ı eleştirmeden asla duramazdın. İşe yaramaz serseri. Ama bak rahatsızlandığında sana destek olan tek kişi Rac. Bu devirde yaşlılıklarında hizmet gören ebeveynler gerçekten şanslılar. Görüyor musun bunu oğlum?
Raporda ne var? Babam iyi mi? Ama sıcağa hiç dayanamaz ki. Raporda ya bir şey çıkarsa ne olacak acaba?
Sarita, bir şey yok, endişelenme. Sonuçlar normal. Endişelenecek hiçbir şey yok. Kalsiyum ve mineral eksikliğiymiş. İlaçlarını aldıktan sonra iyi olacak.
Şükürler olsun her şey yolunda.
Biliyor musun? Herkes çok endişelendi. Raj gerçekten çok korkmuştu. Bunu ben yapmalıyım. Raj'a haber vereceğim.
Bir dakika. Raj'a haber vermeyeceksin.
Ama neden Sarita?
Sonuçların normal olduğunu ona söylemeyeceğiz.
Ne demek istiyorsun?
Divya, Raca ailesinin sırf sorumluluğu değil, her şey olduğunu anlatmak zorundayız. Yeni planımız bu artık.
Ama Sarita, bunun için raporları saklamak... Ben bunu anlamıyorum.
Bak Divya, babamın rahatsızlığı Rac'ı babasına nasıl yaklaştırdı? Bu iyi bir fırsat. Ona anlatmamamız gerekiyor. Rac'ı ara ve ona hiçbir şeyin normal olmadığını söyle. Her şeyi iyice abart hatta. Babasının kritik durumda olduğunu, onunla ilgilenilmezse ellerini bacaklarını kaybedebileceğini söyle. Bu onu düşündürecek. O bu ailenin en büyük oğlu. Babasına sadece onun bakması gerektiğini anlaması gerekiyor artık.
Sonra Raj ailesini bırakıp Sarita ile nasıl kaçacağı konusunda ikilemde kalacak. Değil mi?
Divya, büyük bir aileyi ve hurda işini idare etmek kolay değil. Babamın zor kazandığı parayı benim için harcıyor. Bu yanlış değil mi sence? Yanlış işte.
Sarita, niyetin çok asil görünüyor. Ama yöntemin sence de yanlış değil mi?
Divya, neyse ki raporlar normal. Babamın sağlığı yerinde. Ama babam ya gelecekte hastalanırsa ne olacak? Babam, annem, babaanne hastalanabilir. Ve Raj bu sorumlulukları bırakıp benimle kaçamaz. Yaptığı şeyin yanlış olduğunu anlamasından başka çaremiz yok. Onu doğru yola getirmek için yanlış bir yöntem kullanabiliriz bence. Sonuçta amacımız iyi. Eğer başarılı olursak bu herkesin yararına olacak.
Kesinlikle haklısın, evet.
Ciddiyim. Tek başıma olsaydım hiçbir şey yapamazdım. Raj'ın deliliğini asla engelleyemezdim. Bana destek olduğun için çok teşekkür ederim Sarita.
Önemli değil. Ben gidiyorum. Babama iyi bak, olur mu?
Depodaki bütün eşyayı yarı fiyatına veriyorum. Pazarlık yok. Bizimle hiç zararla sonuçlanan bir anlaşma yaptınız mı?
Ben de sana aynısını söylemek istiyorum. Zarara uğramanızı istemeyiz. Ve bu hurda dükkanı Sohanlal sayesinde bu hale geldi. Baban buraya ilk geldiğinde sadece bir çömleği vardı. Ama bugün bu dükkan sayesinde orada büyük bir konağı bulunuyor. Her neyse, anlayabiliyorum. Sohanlal'ın hasta olduğunu öğrendiğimde kendimi çok kötü hissettim. Çok yakında sağlığına kavuşması için Tanrı'ya dua edeceğim. Al bakalım Say. Ve babana selamlarımı ilet. Onunla şahsen görüşmeye de geleceğimi söyle. Görüşürüz.
Doğru şeyi mi yapıyorum acaba? Babam hasta ve bu durumda ben... Doktor bey, sonuçlar ne oldu? O iyi mi?
Korktuğum başıma geldi.
Hey Tanrım. Felç mi oluyorum? Şimdi nasıl yaşayacağım?
Sohanlal, sakin ol. Önce en azından ne olduğunu anla. Elin şu an tamamen felçli değil. Evet, bazen hareket ettirmekte sorun yaşayabilirsin. İyi bir dinlenmeye ihtiyacın var ve iyi bir tedaviye.
Doktor, hadi söyle bana. Hangi ilaç ne zaman verilmeli, nasıl bir diyet uygulanmalı lütfen söyle. Bu konuda sorun yaşamamasını sağlayacağım. Her şeyle bizzat ben ilgileneceğim.
Yürütmeniz gereken bir işiniz var. Siz bütün gün onunla birlikte olamazsınız. Bu sorumluluğu almayın. Şöyle yapın. Bir erkek hemşire tutun, ona o bak. Onunla o ilgilensin.
Babamı başkasının insafına bırakamam. Hadi sen söyle. Bir zaman çizelgesi yapabilirim. Ona ben bakacağım.
Ama bakın, ilaçlar oldukça pahalı. Eve fizyoterapist çağırmanız gerekecek. Buraya gelip ellerini ve bacaklarını çalıştıracak ve en az bir hafta boyunca da fizyoterapi görmeli.
Doktor, onu eve çağırmak çok masraflı olmaz mı?
Sen ne diyorsun öyle baba? Para hayatından daha mı değerli? Doktor, siz parayı merak etmeyin. Babam bir an önce iyileşmeli o kadar.
Yüce Tanrım. Bütün anne babalara Racım gibi bir evlat.
Oğlu ona bakarsa çok yakında iyileşir. Buna ne şüphe efendim.
Baba emin olabilirsin. Sana ilaçlarını hep zamanında vereceğim ben. 10-12 gün içinde yürümeye başlayacaksın. İyi olacaksın.
Raj böyle küçük bir yalanla doğru yola dönüyorsa ben 100 tane daha söylerim. Teşekkür ederim Sarita. Vikrant'la yakınlaşmanız için hep dua ediyorum. Ve sen de artık hak ettiğin mutluluğa kavuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.